Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem bükülmemiş suni ipeklerle hem de dört katlı hazır bükülmüş suni ipeklerle yapılan bir oyayı göstereceğim. Daha doğrusu ilk önce benim yaptığım bükül, elde bükülmüş ipler var. Onunla yapılmış modeli göstereceğim. Daha sonra da yanına dört katlı bükülmüş iplerle olan modeli çalışacağım. Bunu kendim tasarladım arkadaşlar. Yeni bir model. Yani şu üst kısmı özellikle farklı çalışılan bir model. Daha önce bir modelimde çalışmıştım bunu. Farklı bir yerde. Bugün sizlerle bu şekilde yap yapmak istedim. Yapraklar, ıspanak yaprakları gibi bir <laughs> yaprak. Ee, bu şekilde bir model çalıştım. Bugün sizlerle bunu yapmaya çalışacağız. Ee, dediğim gibi daha önce bu yaptığım kısmı şu ipleri dört katlı bükerek yapmıştım. Şimdi hazır bükülmüş iplerle çalışacağım. Bakalım farklı olacak mı? Ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, ipimi taktım iğneme. İlk önce mutlaka esnetin. Hangi ip olursa olsun, hangi ipi kullanıyorsanız kullanın. Esneme payını görmeniz lazım. Tamamen esnetin. İpinizi esnetmeden işinize başlamayın. Ben ince uzun iğne tercih ediyorum. Çünkü daha küçük zürafalar yapıyorum ve içine rahat batabilmem lazım. E, tülbenti kıvırırken de arkadan kıvırıyorum mutlaka arkadaşlar. Burası tersi olarak düşün. Tersinde ilk önce zürafa atıyorum. Diğer kısmı düz tarafından yapıyorum. Desenimi de düz tarafından yapıyorum. Şimdi birlikte yapmaya başlayalım. İpimi taktım. Ara modeli göstermiyorum. Ara modellerini istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. Daha sonra ara modeli de gösterebilirim. Arada bir tane zürafa bırakıyorum ve köprü oluşturuyorum. Köprü dediğim kısmı oluşturuyorum. Daha sonra köprünün içine geriye doğru geliyorum ve sağa çekiyorum ama alttaki zürafaya batmıyorum kesinlikle. Çünkü çeker o zaman bu tarafa doğru. Şimdi biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Evet. Şimdi buraya bir tane zürafamı çalışıyorum.
Daha sonra bu zürafanın içine geriye doğru geliyorum. Düğümümü sağa çekiyorum. Sonra sola doğru batarak içine bir tane zürafa oluşturuyorum yine. Tekrar geriye geliyorum. Yine bir zürafanın içine bir tane zürafa oluşturuyorum. Üç tane oldu. Bir içine bir. Şimdi tekrar geriye geliyorum. Bu sefer üç tane zürafa yapıyorum aynı yere arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Burada hep sola doğru çekerek yapıyoruz zürafalarımızı. Daha sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Arttırma işlemi yapıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Daha sonra ortadakine geçiyorum ve kenara geliyorum. Kenarda aynı yere bir daha batıyorum. Bu şekilde dört tane zürafa oluşturdum. İki sıra daha yapacağım bu şekilde. Altı tane zürafam olacak. Şimdi altı tane zürafamı oluşturdum arkadaşlar. Hafif paylı olarak kesiyorum. Daha sonra içe saklamak için. Şimdi yandan tekrar aşağıya köprünün içine iniyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Aynı şekilde bir tane daha çalışıyorum böyle. Şimdi yeşil ipimi taktım arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Şimdi en başta ki zürafama bağlıyorum. Aynı yere tekrar batarak bir tane pırpır oluşturuyorum. Çok büyük olmasın. Daha sonra onun içine geriye geliyorum. Ve tekrar aynı yere batarak küçük bir sinek kanadı oluşturuyorum. Daha sonra ipimizi temizliyoruz buradan. Hepsine birer kere batıyorum.
Ve düğümümü her seferinde güzelce sıkıyorum. Şimdi en son zürafaya geldiğimde şu işlemi yapıyorum arkadaşlar. Yeşili biraz geri çektirmiş oluyorum. Saklıyorum. Daha sonra şimdi burada çok önemli bir nokta arkadaşlar. Aynı yere tekrar batıyorum ama bu sefer sola doğru düğüm oluşturuyorum. Bir önceki düğümde biraz zürafayı da biraz küçültmüş oluyorum aslında. Şimdi geriye geleceğim arkadaşlar. Geri ilmekler yapıyorum. Biraz büyük oldu. Tekrar bir daha geriye geliyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi en son düğümü yaptığım yere bir daha batıyorum. Pırpır oluşturuyorum. Yaptığım pırpırın içine geriye geliyorum. Şimdi aşağıya inerken üst sıradaki ilmeğe aynı yere batmıyorum. Şimdi tekrar hepsine birer kere batıyorum. Pardon, sarı ipimi taktırdım. Evet, şimdi yine zürafa yapıyorum. Üç tane oluyor. Bakın. Dördüncüsünde geri battığım ilmeğe geliyorum. Kıvrılması için bunu yapmam şart arkadaşlar. Başka türlü kıvrık olmuyor bu. Şimdi aynı yere batıyorum. Biraz önce battığım yere. Ama sola doğru bir tane ilmek oluşturuyorum.
Daha sonra geriye doğru, tekrar geriye doğru, tekrar. Şimdi pırpırı yaparken alttaki, şöyle göstereyim. Oraya batıyorsunuz. Batıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırın üzerine geriye çıktıktan sonra yandaki zürafaya iniyorum. Bir, iki zürafa yapıyorum. Üçüncü de kenardakine batıyorum. Şimdi kenarda tekrar aynı yere batıyorum. Sola çekiyorum. Yandaki ilmeği de küçültmüş oluyorum. Hemen hemen yok etmiş oluyorum. Ona batmıyorum tabii ki tekrar. Geriye ve geriye. Tekrar pırpırımı yapıyorum. Geriye geliyorum. Yandaki ilmeğe iniyorum. Şimdi tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Bir diğeriyle kenara geçiyorum. Kenara da tekrar geriye doğru yapıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yine alttaki zürafanın içine batarak pırpırımı yapıyorum. Üzerine geliyorum. Alttaki, yandaki pardon, zürafaya batarak tamamlıyorum ve yandaki arttırmalı ilmeğimizi geçip düğüm atıp bırakıyorum. Bu şekilde yan yaprağımı oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi pardon aşağıya, yok inmeyecektik aşağıya, pardon. Heh, tamam, bu şekilde bitirdim bu yaprağımı. Şimdi yandakini de sarıdan yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Şurada bir hata yapmışım. Pırpırı tamamlamamışım. <laughs> Oluyor biliyor bazen böyle şeyler. Şimdi şöyle bakıyoruz. İkisini üst üste koyup çok az bir büyüklük farkı var. Görüntü olarak siz karar verin. Bir fark var mı? Biri elde bükülmüş suni ipek, biri de hazır bükülmüş dört katlı suni ipek arkadaşlar. Bu şekilde ikisini de göstermek istedim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.